Amerika Birleşik Devletleri'nden kutsal toprakları ziyaret etmeyi planlayan Hristiyanlar, hükümet girişiminin bir parçası olarak Kutsal Kitap'a yönelik kazı çalışmalarına katılabilecek.
Amerika Birleşik Devletleri'nden kutsal toprakları ziyaret etmeyi planlayan Hristiyanlar, hükümet girişiminin bir parçası olarak Kutsal Kitap'a yönelik kazı çalışmalarına katılabilecek. Turizm Bakanlığı tarafından Washington İncil Müzesi ve birkaç tur operatörüyle ortaklaşa başlatılan Kutsal Kitap Ülkesini Ortaya Çıkarın turu on gün sürecek ve İsrail'deki tarih uzmanlarından dersler içerecek. Tura katılanlar antik Celile'nin başkentini keşfetmek ve korumak için araştırmacılarla birlikte çalışabilecek ve Celile kasabası olan Yodfat hakkında bilgi edinebilecek. Katılımcılar ayrıca İsa'nın öğretilerine kulak vermedikleri için lanetlenen üç kentten biri olan Horazin'de çalışan antropologlara katılabilecek. Turizm Bakanı Yoel Razbozov, "Tarihimiz, topraklarımızı seven ve sahip olduğumuz gizli hazineleri kendi elleriyle keşfetmek isteyen birçok turisti kendine çekiyor" dedi ve Hristiyanlar arasındaki ilişkinin turizm yoluyla güçlendirilmesinin ülke ekonomisinin desteklenmesine yardımcı olduğunu belirtti. on günlük tur on yedi Nisan iki bin yirmi üçte başlayacak. Bu tarih İsrail'in modern bir Yahudi devleti olarak kuruluşunun yetmiş beşinci yıl dönümüne denk geliyor.